Merhabalar. Bugün sokağa çıkma yasağı başlıyor mu? Çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi. Şimdi sokağa çıkma yasağı saat kaçta başlayacak ve ne kadar sürecek sorularının cevabını vereceğiz bu videoda. Biliyorsunuz Türkiye yeniden sokağa çıkma yasağı uygulamasına geçti. İçişleri Bakanlığı da genelgenin detaylarını yayımladı. Şimdi İçişleri Bakanlığı genelgesine göre arkadaşlar süreç başladı. Süreç ne zaman başladı? Bugün itibariyle, yani 20 Kasım saat 20 itibariyle sizler için değil, kafeler, berberler, restoranlar, bunlar açısından yasaklar yürürlüğe girdi. Sadece paket servis yapan yerler açık kalacak. Diğer iş yerleri kapatılacak arkadaşlar. Yani bugün 20 Kasım saat 20 itibariyle kafeler, berberler, restoranlar, yani paket servis yapan yerler dışındaki her yer kapatılıyor genelgeye göre. Peki sizler için ne zaman olacak? Belki bunu merak ediyorsunuz. Arkadaşlar 21 Kasım Cumartesi günü sizin için sokağa çıkma yasağı bakın başlayacak. Şimdi bu noktada ikili bir ayrım yapmamız lazım. 20 yaş altı bir de 65 yaş üstü için ayrı ayrı sokağa çıkma engeli söz konusu. Hangi saatler arasında sokağa çıkabileceksiniz hemen anlatalım. 21 Kasım Cumartesi günü başlıyor ve 21 Kasım Cumartesi günü 65 yaş üstü iseniz saat 10 ile 13 saatleri arasında sokağa çıkabiliyorsunuz. Yani sadece 3 saatlik, 4 saatlik pardon, 3 saatlik bir durum söz konusu. Saat 10 ile 13 saatleri arasında sokağa çıkabiliyorsunuz. Eğer 1 Ocak 2001 tarihinden sonra doğduysanız da yine 3 saatlik saat 13 ile 16 saatleri arasında serbest olacaksınız. Yani ikili ayrım gereğince bir 65 yaş üstüne belli saatler arasında sokağa çıkma durumu söz konusu. Diğer saatlerde kesinlikle yasak var. Bir de 20 yaş altı sizin gibi liseli, ortaokul, ilköğretim öğrencileri açısından ise 1 Ocak 2001 tarihinden sonra doğduysanız eğer saat 13 ile 16 saatleri arasında sadece sokağa çıkabileceksiniz. Onun dışındaki saatlerde, örneğin sabah saatlerinde, akşam saatlerinde sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Şimdi demek ki 21 Kasım saat 20'den 22 Kasım saat 10'a kadar normal vatandaşlar için söylüyorum. Normal vatandaşlar için arkadaşlar 21 Kasım saat 20'de başlıyor. 22 Kasım saat 10'a kadar devam ediyor. Yine aynı şekilde 22 Kasım saat 20'den 23 Kasım 05'e kadar geçerli olacak. Tekrar etmek gerekirse hafta sonu herkes saat 10 ile 20 saatleri arasında sokağa çıkabiliyor. Yani normalde 20 yaş üstü de olsanız 65 yaş altı ve 20 yaş üstü olan vatandaşlar için saat 10 ile 20 saatleri arasında sokağa çıkılıyor.
Ve akşam saat 20'den sonra sokağa çıkma yasağı engeli uygulanacaktır. Tekrar edecek olursak 21 Kasım saat 20'den itibaren sokağa çıkma yasağı uygulanacak. 22 Kasım saat 10'a kadar, yani pazar günü saat 10'da bitiyor. Yine dediğim gibi pazar 10'dan akşam saat 8'e kadar dışarı çıkabiliyorsunuz. Pazar akşamı saat 8'den sonra yine sokağa çıkma uygulaması var. Ta ki pazartesi günü sabah 5'e kadar bu geçerli olacak arkadaşlar. Dilerim ki kafalardaki soru işaretlerini biraz olsun aydınlatabilmişizdir. Dediğim gibi bugün sokağa çıkma yasağı söz konusu değil. Yarın başlıyor. Yarın eğer 20 yaş altındaysanız, yani 1 Ocak 2001'den sonra doğduysanız sadece saat 13 ile 16 saatleri arasında serbestçe sokağa çıkabileceksiniz. Bilginiz olsun. Ama tabii genelgeye göre herhangi bir izin belgeniz varsa sokağa çıkma engelini yani sizler için geçerli olmayabilir. Bunun bir takım istisnaları var dediğim gibi. Açıklama zaten yapıldı. Bunun detaylarını da yine sizlere aktaracağız. Genel olarak bu şekilde. Herkese iyi hafta sonları dilerim.